Selam gençlik, U-kab Gaming'deki Hacı Emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz, daha doğrusu Hacı Emminiz yine iş başında. Ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Don't Starve bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, hemen e, bir girdim oyuna, baktım ne var ne yok. E, bir şey yapmadım işin gerçeği daha. Ondan dolayı korkmayın, bir şey kaçırmadınız. Şimdi arkadaşlar gördüm ki kararmış hava. Dedim o zaman ne yapmak lazım? Hemen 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 bu amelenin yanına gitmem lazım. Bu amele dediğimiz kişi kim oluyor? Biliyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Dororom. Biliyorsun. Ah. Dur. Aha. Buradaymış lan amele. <laughs> Gelmiş, tamam, süper. Şimdi bildiğiniz üzere Dolunay oldu. Dolunay olunca ne, neler oluyor biliyorsunuz. Glommer'ın spawn etme e, şey Glommer spawn etme ihtimali yok. Şey ihtimali var değil. E, spawn ediyor. Bir türlü söyleyemedim. Beceremedim. E, aynı zamanda biliyorsunuz Dolunay olunca aydınlık oluyor. Işık mışık e, takmamıza gi ana giymemize gerek yok. Tabi mezarlığın yanından geçerken biraz dikkatlice geçsek iyi olur. Bu ara uzun zamandır Allah e, bu ara uzun zamandır şey olmadı. Nasıl diyeyim? E, Don't Starve oynamadım. Ondan dolayı işin gerçeği biraz da korkuyorum. Yanlış bir şey yaparım diye, ölürüm ölürüm diye. Biraz tecrübemizi az da olsa kaybettik. E, işin gerçeği bu. Ama inşallah ölmeyiz diye ümit ediyorum. Şimdi çok az kaldı. Glommer'ı herhalde çiçeğini almayı unutmuştuk geçen sefer. Glommer'ın kendisi de despawn ediyor diye düşünüyorum, hatırlıyorum. Bu ara flötümüz de hazır. Yani her şey hazır aslında. Bir Glommer abi ee, çiçeğini böcüğünü alsak tamamdır. Glommer dur. Çekil Glommer. Ne oldu lan? Alamadın mı? Allah'ın belası. Lan! Ağzına çakayım senin ben. Sen ben var ya. Ulan sizi. Gel lan buraya. Kelebek. Senden acımı çıkaracağım. Oo, güzel. Ee, senetimiz yükseldiği için zaten şey yapmamıza gerek yok. Bu ara yağmur bitti. Normal şapkamızı takalım. Evet, otuz yedinci günden beri ilkbahara girdik arkadaşlar, biliyorsunuz. İlkbahardaki en önemli şey bu mevsimdeki e, özellik, daha doğrusu öyle diyeyim.
Bu ara nit, eskiden nitir toplamazdık. Şimdi toplamak gerekiyor arkadaşlar. Ee, onu da belirtmiş olayım. Ee, yani şu an önceki bölümlerde işin gerçeği neler yaptığımı tam hatırlamıyorum. Yani şöyle hatırlamıyorum derken şu an biraz oynamam lazım yine ısınabilmek için. Bir de bu haftadan sonra demiştim artık e, bundan sonra devamlı adam akıllı bölümler gelecek diye. Don't Starve'da büyük ihtimalle ne zaman geliyordu? Hmm, çarşamba mıydı? Perşembe miydi? Öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum şimdilik. Bu ara catkunlar, onlar meğer kedi değilmiş. Ben kedi olarak tabii görüyordum da. Gerçi nasıl kedi olarak gördüysem bunu. <laughs> O da tuhaf. Neyse, konu çok dağılıyor. İlkbahardaki özellik, e, efendime söyleyeyim işte mantarlar hızlı büyüsü, büyüyor olsun. Ondan sonra neler vardı? İşte kro, şey crockpot diyorum. Tarlamızdaki bitkiler hızlı büyüyor. Her şey daha hızlı büyüyor, büyüyor normalden. Bunu da hemen tabii ki kullanmamız gerekiyor. Yani ilkbahar şöyle, ilkbahar daha çok e, seneye hazırlık dönemi, mevsimi. Yani bol bol tarlamızı genişletip, bol bol bitkiler ekip, tohumlar ekip. Bu ses ne ya böyle? Değişik bir ses geldi. Ekip e, yaza, sonra işte sonbahara, kışa hazırlanmamız gerekiyor. Bu ara ben bunu niye takmıyorum? Tabii unuttuk. Unuttuk oyunu. Bu ara bol bol taş toplamam lazım. Taşa çok ihtiyacım var. Artık yavaş yavaş kaleyi yapmayı düşünüyorum çünkü. Bu yüzden de hazır günler uzun. Bol bol taş toplayalım. Altın, taş artık ne varsa. Oha lan. Ha, günler uzamamış. Tamam, hemen ikindiye girdik bile vallahi. Daha dörtte birine gün... Lan dörtte birine girdik günün, ağzına çakayım hemen bitti yani. Bu ara pigilere de bir, domuzlara da bir gidelim. Onları yine bir öldürelim. Kılıçtan geçirelim. Hınzır etleri toplayalım. Hop. Taşlar da çok değerli. Dünyada belli adette var yani taşlar. Ee, tabii ki nasıl taş kasılır? Yerin altında da taş var ama sanırım yani taş sınırsız değil, spawn etmiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani, ben hiç her sene yeniden mi spawn ediyor? Yani belli adette şu an hiçbir bilgim yok ama yani bana çok mantıklı gelmiyor. Yani taş limitli. Bir de rock lobster'ler var işte yerin altında. Onlara gerçi girmedik, daha görmedik. Rocky lobster'ler de var. Onlar E, taş kaynağı olabilir. Aynı zamanda taş harcamamız gereken yaratıklardan birisi. Onlara yemek vermiyorsun. Onlara taş veriyorsun. Onlar onu yiyor. Sonra kanka oluyor sizlerle. Gerçi şimdiden anlatmayalım. Hevesimiz kaçmasın, o zaman görelim. Bu ara bunları çöpe atalım. Boşuna yer kaplıyor şu an. Sanitimiz iyi. Canımız iyi. Bu ara tabii ki itler, köpekler ne zaman gelecek bizi basmaya? O da çok önemli. Ah! Ağzına çaktım. Tüh. Kırıldı. Yenisini yapabiliyor muyuz? Bu, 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 bu. Neredeydi ya? Survive. Oh, pardon ya. İyice kafayı yedik. Tabii. Opulent Pickaxe. Ver bakayım. Güzeldir o. İsmi çok şekil mekil. Bu ara meşalemiz var. Işığımız da var. Okey. Geceleyin kalmayalım. Öyle sap. Vallahi ölürsek ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Tamam. Sakin. Şu ölmekten çok korkuyorum ya. Yani ilk başlarda böyle değildi. O zaman çünkü bayağı önceden, daha doğrusu bayağı değil, önceden oynamıştım. Bayağı uzun da dayandım. Buralara gitmemiş bu ara. Bayağı uzun dayandım. Ve ısınmıştım oyuna gerçekten. Şimdi böyle bir ara verince kötü oluyor Don't Starve'da ya. Şimdi hep böyle bir tereddütle, <laughs> bir korkuyla yaşıyorum Don't Starve'da. Bu ara mantarlar çok önemli. Ee, şimdi tüm berry başları toplamak lazım aslında. Berry bushes. Tüm berryleri toplayalım. Onları bir ekelim, dizelim. Bol bol toplayalım gerçi işte. Yine elbet yemeğe ihtiyacımız olacak. Çünkü yemek belli bir zamandan sonra çürüyor. Buzdolabında olsa bile yeterli olmuyor. Evet, birazdan karanlık çökecek. Benim yapmak istediğim bir de Shadow Manipulator'dı sanırsam. Bakayım. Yes, Shadow Manipulator. Manipulator de tavşanlara tabi gitmek lazım. Ağzına çaktımın tavş... Bu neydi? Ha tamam, marble. Tamam, okey. Unutmuşuz vallahi. Vallahi unutmuşuz her şeyi. Yok. <clears throat> İnşallah tavşanlar yakalanmıştır vaktinde ve çürümemiştir. Temennim bu. Ah, uu, ağzın, ağzına çakayım. Şimdi ben yine oraya gidene kadar. Oho. Doğru, üç gün dolunaydı değil mi? üç gün olması lazım. <laughs> Ağzına çakacağım. Şimdi tüm yolu yine gitmem lazım oraya. Of. Hasbinallah, vallahi sabır gerektiriyor yani. Şimdi onu öldürdüğümüz zaman da aynı zamanda bili-, biliyorsunuz geçen sefer yaşamıştık bu durumu. Krampus doğuyor.
Çekilin yolumdan. Ee, Krampus doğuyor biliyorsunuz. Krampus tabii ki bize sıkıntı yaratacak değil. Yani sıkıntı olacak. Bir problem teşkil edecek. Onu tabii ki de çözümü hemen basit. Yanımda flütüm var. Panflütten bir çalacağız. Tamam. Bakayım Canman. Ee, bu ara mızrakla onu kaç vuruşta öldürürüm. O da önemli bir konu şu an. Çünkü e, ölürsem G G Sürent olur. <laughs> Falan demişim. Aa, geldim geldim geldim. Çiçeği almaya geldim. Çiçeğini aldım. Ne oluyor lan? Ha doğru. Glommer'ı artık tamam ya, Glommer'ı öldürmeyeceğim ben. Gel kanka. Evet, artık yeni petimiz var. Glommer. Koçum benim. Artık aferin bak nasıl hopla. Ah koçum benim ya. Ben de dans edebilsem yani. Şimdi League of Legends olsa iki üç yani şey hareket yapardık sana da. Ama League of Legends değil bu tabi. Ona göre sen oyna, biz izleyelim. Cız vız vız ha aynen ondan işte on kilo getireceksin sonra bana. Şimdi Glommer <clears throat> öldürmememin sebebi şu. Aslında aklımda yoktu. Yani şöyle diyeyim. Ara vermeyip oynasaydım o zaman biliyor olacaktım ama şimdi yeniden aklıma geldi bu. Glommer e, çiçeği aldığınız zaman arkadaşlar sizi takip ediyor. Şu an sanırım ekipmanda olduğu sürece takip ediyor. Yani ekipmandan ne oluyor lan? Tırstım bir ara. Bir an tırstım ama tamam, sıkıntı yokmuş. Ee, Glommer sizi takip ediyor çiçek olduğu sürece. Yani çiçek bunun böyle ne diyeyim? Çiçekle tavlıyoruz yani bunu. <laughs> Tavlamış olduk. Glommer'ın özelliği kaç gündü ya? Şu an günleri de hatırlamıyorum. Vallahi bayağı Don't Starve bilgimiz azaldı. Ama inşallah onu tabii ki düzenli çektiğimiz, oynadığımız zaman yine e, düzelteceğiz. E, yine hep tüm bilgiler hafızamıza gelecek. Zaten hafızamızda var da bir canlandıracağız onları oynadıkça. Evet, evimize de geldik bu ara. Hadi Glommer, hadi in ya. Çok yavaşsınız siz. Ee, şimdilik Yes, yes, yes. Tamam, anladık o kadarını. Biz de diyoruz, konuşuyoruz. Bakayım burada ne var? Uf. Uuu, bu bu bu. Ye bundan bir tane. Bir tane daha ye. Bayağı gitmiş bu on. Aga ya. Uf uf, karpuz falan, tamam süper. Şimdi neyi ilk yapsam bilmiyorum ki ya. Etler çürüyecek. O kötü olacak. E şimdi Shadow Manipulator'ın acelesi yok. Tamam. Onu bir kenara hafızamıza atalım bu ara. Buradaki etler oldu mu jerky'ler? Ana jerky'leri ağzına çakayım lan. Jerky. Lan niye koymadım ben bunları? Ağzına çakayım. Gel hemen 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 hemen. Hemen sizleri koyalım da bari siz kurtul sizi kurtaralım. Bu ara arılarla da uğraşacağız. Ama gerçi S N T'ye ihtiyacımız olmadığı için arılarla bir sıkıntı olmaz. Tamam Glommer koş. Takip et beni koçum. Ee, şöyle yapacağım. üç tane oraya, üç tane buraya. Ee, bir mantar içine buna. Bir mantar da buraya. Sen de şey ol. Hadi gelin devam ediyoruz. Bu ara bunları da yolda toplayalım şöyle güzelce. Gerçi hemen karanlık olacak. Ağzına çakayım. İnşallah çürümemişlerdir. Şimdi ilk öncelikle etlerimizi hallettiğimize göre arkadaşlar Shadow Manipulator'e geçiş yapabiliriz. Bu ara yağmurun sesi bayağı baskın. Ağzına çakayım. Tavşanlar neredesiniz lan? İlkbahar oldu lan. Oha lan. Ağzına çakayım. Bana mı çaktı lan o? Yok, Allah'tan çakmadı. Eskiden hasar vermiyordu şey, e, şimşek. Şimdilik veriyor artık. Yani bize bize çaktığı zaman hasar veriyor. Yanıyoruz bile bu ara. Hop, bu mantarı severim. Yeşil mantar güzel. Bu arada bu bifalılar nerede ya? Bifalılar da yok. Biz biz tamam anladık. Heh. Glommer özel bir tane dışkısı var. Öyle diyeyim şimdi. Daha argo kelimeleri var da. Daha terbiyeli terimi bu oluyor. Ahlak çerçevelerine sığan terim, sığan terimi. Ee, onun dışkısı bazı şeylere işe yarıyor. Aynı zamanda da yenebiliyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Bir, yani bir dahaki ilerle ileri tamam sustum. Bir dahaki bölüm yani daha net detaylı bilgiler vereceğim Glommer hakkında da zaten. Şimdi malum tavşanlar kayıp. Bu yüzden de başka şeylerle uğraşalım biz de o zaman. Şimdi en önemli olan bu arkadaşlar. Şu. Dragon Fruit. İnşallah bize tohum verir birkaç tane. Oo süper, iki tane tohum. Yani bir tanesinden iki tohum oldu. Ee, çekilirsen Glommer on... A, niye ekmiyor? Ha, sol tıklaydı, tüh unuttum. Bunu bildiğim kadarıyla böyle yediğimiz zaman daha fazla can veriyordu. Kızarttığınız zaman zaten popcorn oluyor. Popcorn'u çok vermiyor bildiğim kadarıyla. Watermelon. Hmm, watermelon sanırım yendiği zaman aynı şekilde, yani kızartmanıza gerek yok. Yediğiniz zaman karpuzu bildiğim kadarıyla Evet, daha fazla can veriyor, sanity veriyor. Öyle hatırlıyorum ben. Umarım yanlış değilimdir. Dediğim gibi biraz unuttuk tabi bu işleri. Ee, bu ara nerede Nightmare Fuel? Aa doğru, Nightmare Fuel'lar değil mi? Hmm. Persistitator. Vay ağzına çakayım. Bunları da koyalım şuraya da. Yoksa vallahi bunlar da gidecek. Glommer sen bizi takip etmeye devam et. Hacı abi. Ee, hop. Chester. Senin şu etlerini alalım. Glommer Wings bu ara tamam. Taşı da alalım senden. Bu etleri bir koyalım hacı abi mecburen. Seni de koyalım kelebek. Hop. Ya bize ağzına çakacağım, sinir ettin lan beni. Şimdik. Boş boş duracağımıza tabii ki ne yapabiliriz arkadaşlar? Surlarımızı çekebiliriz. Bu ara e, dolunay olacak mı olmayacak mı? Şu an bir bilgim yok. Ondan dolayı yani bildiğim kadarıyla üç gün şey olması lazım, sürüyor. Ama biz ne olur ne olmaz yine ateşimizi yakalım. Kendimizi garantiye alalım. Şimdi sur, sur çekeceğim ben. En önemli şeylerden birisi bundan sonra. Şimdi köpekler çok basacağı için daha yani bayağı çok köpek gelecek. Öyle iki üç tane değil, bayağı fazla olacak. Zamanla da hep yükselecek bu sayı. O yüzden surları bir çevirmemiz lazım. Ondan sonra yavaş yavaş tuzakları kurmamız lazım. Yani ortasında durup bunlar girdiğinde ağız yüz dağıtacak. Tuzaklarımız bunların ağzını yüzünü dağıtacak. Evet, doğruymuşum bu ara. Tüm taşları harcıyoruz gerçi de inşallah taş vardır yeterince. Evet. Glommer. Aa, Glommer uyuyor. <laughs> Çok tatlı gözüküyor. Güzel. Evet, şu bilgiyi de hemen aktarmak istiyorum size. Piggy Pack'teki eşyalar suya dayanıklı oluyor. Yani ıslanmıyorlar yağmurda. Ee, onu da söyleyeyim. Piggy Pack ile Krampus, Krampus'un e, sırt çantası. Bu özellikleri taşıyorlar ikisi de. Yani biz illa aslında umbrella'yı giymemize gerek yok. Umbrella'yı giymemizin sebebi sadece biz ıslanmayalım, donmayalım diye sonra. Üşütmeyelim diye, hastalanmayalım diye. Bu ara ben surlar neredeydi? Surlar. Ha, Doodle. Doğru, Doodle için de lazım bu taşlardan. Güzel. İyi yap yaptığımıza sevindim o zaman. Ee, yalnız ben bulamıyorum. Ah. Hele şükür Stone var. Şöyle ateşin yakınında duralım. Glommer de orada zaten yattı.
Evet, bayağı bir sur çekebileceğiz şimdilik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı sağlam, e, şeyimiz oldu. Surlarımız oldu maşallah. Aydınlandı. Şimdi gün bir doğsun. Güneş bir çıksın. Her yer aydınlansın. Ondan sonra surlarımızı dizmeye başlayacağız. İşte tabii bir de kafamda düzün düşünmem lazım. Nasıl bir, nereye kadar, ne kadar. Yani büyük bir ihtimalle ilk önce şu arkadan başlayacak olursam şöyle bir koyalım. Ee, nereden giriş olsun? Buradan bir giriş olsa aslında güzel olur. Çok giriş de yapmak istemiyorum işin gerçeği. Çünkü ah, çok giriş olduğu zaman ona göre de bol bol tuzak ihtiyacımız oluyor. Ağzına çakacağım seninle. Repair diyor ya. Geldi, kızma şuna şimdi. Geldi ağzına. Ulan ağzına çakacağım bak. Lan repair değil lan, repair değil. Heh. Dik şuraya. Uaaah! Ağzına çakacağım. Bu ara e, gerçi bu videoyu ne zaman koyarım bilmiyorum. Fakat e, yeni intromuzu da arkadaşlarımız bayağı beğenmiş. Yani çoğunluğu introyu beğendi. E, bir de aynı introyu kullanan bir müzik grubu var imiş. E, onu ben hallemiyle bilmiyorduk, tanımıyorduk. Ama şöyle bir şey var. Bu e, intro, hayır. Bu intro yapımcısından parayla aldık. Yani illegal e, bir şey söz konusu değil. Ondan sonra efendime söyleyeyim, telif hakkı yeme mevzusu da yok bu işin içinde. Çünkü dediğim gibi biz ah, parasıyla aldık. E, zaten bu intro dört yüz küsür kere satılmış. Yani kullananları bayağı var. Ama gerçekten kaliteli bir intro olduğu için almayı layık gördük. Yani parayı bastık, aldık. Gerçekten de logo konseptimize çok iyi uydu. Öyle diyeyim. Bu ara ben bir şey yol yaptım ama. Oh. Lan sen hangi ara çıktın oraya? Ağzına çakayım. Hay senin vızı vızına var ya ben şimdilik. Lan Glommer sinir ettin lan beni, dibimde duruyorsun. Amele seni. Dur bakayım, çiçeği koysam bir yere durar mı orada? Ee, koy. Güzel durdu. Aynı şeyin sandığı gibi bir şey. E sandığı diyorum. Neydi ismi? Chester'daki gibi mevzu.
Bu ara bayağı taşa ihtiyacımız varmış, onu gördüm. Ağzına çakacağım ben bu işin ya. En sevmediğim iş şu. Aa, ben ne yapıyorum ya? Aga ben ne yapıyorum? Tam ben zaten buraya kadar... Ya aga lan lan var ya. Ben böyle işe ne edeyim ki? Ben böyle işe ne diyeyim aga? Yorumum yok arkadaşlar. Vallahi berbat ettik. Yani bu kadar kötü sur çekilir mi? Oluyormuş demek ki arkadaşlar. Muaz abiniz bayağı amelece surları çekti. Ee... Ya sinir oldum şimdi, ağzına çakacağım. Yamuk yamuk koyup duruyor, sinir oldum ya. Bu Don't Starve'da şu sur koyma. Ulan uzaktan koyma, koyabilme özelliği versin. Yani şuradan basınca koysun. Ağzına çakayım, dibine kadar gidiyor. Tamam, bu kadar da gerçekçi yapmanıza gerek yok yani. Ağzına çakayım ben bu işin böyle var ya. Sinir etti vallahi diyorum, sinir etti beni. Tamam zaten bunu, bunu isteyerek yaptım şimdi arkadaşlar. Böyle yamuk yamuk gitsin artık istiyorum. Evet, bir şekilde surları belli bir şekilde dizdik ettik. Burada bayağı bir uzun bir yol olacak. Yani burayı bayağı bir uzun tutacağım. Ve e, yani çıkması girmesi bayağı uzun sürecek. Labirent gibi bir şey de yapmayı düşünüyorum. Çünkü bol bol tuzak, yani köpeklerin buralardan geleceğini e, ümit ederekten veya bu kapıdan girmelerini ümit ediyorum. Tuzakları bol koyacağız. Gerçi burası çok mantıklı olmadı ama hmm, gelme ihtimalleri olabilir. Öyle diyeyim. Gelebilirler yani. Küreğimiz nerede? Dörtteymiş. Hop. Kazı buraya aga. Buraya da kazı. Tamam, tertemiz. Ee, yemeğimizi de yiyelim artık. Geç oldu. Hmm. Afiyet olsun. Şuraya iki tane çakalım şundan. Karpuzlar büyümüş maşallah. Bu ara e, yavaş yavaş tabii ki ilerleyen bölümlerde arkadaşlar Aslanım yapma be. Ver iki tane. Normal olmasın o, süper. Üç tane. Güzel. İnşallah bu Dragon Fruit'ler e, ekebilmek için daha fazla e, tohum ve meyve e, sahip olabilmemiz için tarlaları da arttıracağım. Sanırım e, bu, ah, buraya da boşmuş. Bunu da dolduralım o zaman. Bu ara arkadaşlar ilerleyen eş, pardon ya. Kafam iyice karıştı ya bu bölümde. Ne dediğimi kendim de bilmiyorum bazen. İyice karıştı olay. <laughs> Ee, bölümün sonuna geldim diyecektim. Başka bir şey ağzımdan çıktı. Aslında devam oynayasım var tabi ama e, videolarında belli bir uzunlukta olmasını istiyorum, biliyorsunuz siz de zaten bunu. O yüzden yavaş yavaş. Oo, hmm. Ah, çık lan tavşan. Ağzına çakayım. Keşke erkenden yapsaydım birkaç tane. Karanlık oldu. Gerçi bununla çalışabiliriz. Sorun yok. Devam edelim. Ana, o tavşana bak. Nerede lan? Şey nerede? Heh, bununla oluyor mu bakalım, merak ettim. Tüh. Uyu uyu sen. Tüh, onun yakalama olayı olsaydı iyi olurdu. Gerçi belki yakalanabiliyordu. Ben bu şey gibi sandım. Neydi ismi? İsmini unuttum hayvanın ya. Siz ama hangi hayvanı kastettiğimi çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Kunduz muydu ya? Herhalde kunduzdu galiba. Yok, hangi hayvandı o ya? İsmini unuttum vallahi. Ağzına çakayım, ismini bile unuttuk hayvanın. Ama siz hangi hayvanı kastettiğimi biliyorsunuz. Onun gibi olur diye düşündüm. <laughs> Tahmin ettim, sandım ama öyle değilmiş. Demek ki bu öyle kafasına vurunca bayılmıyormuş. Bu ara şimdi jerky'lerin çok şey olmaması için, e, bize engel olmaması için şöyle yapacağım yolu. Bayağı uzatacağım edeceğim. E, başka sur kalmadı mı? Hmm, surlar bitti ama çoğunlukla haritayı birin şey haritayı diyorum. Allah Allah, iyice kafayı yedim. E, <laughs> çoğunlukla surlarımızın surlarımızı dizdik. E, birinci derecede kaliteli kalitesi var şimdi bu surların. Yani daha bunları upgrade'leyebiliyoruz tabiri caizse. Güçlendirebiliyoruz, takviye yapabiliyoruz. Onu da zaten artık ileride taşlarımız, yani taşımız daha çok olduğunda, daha fazla taşa sahip olduğumuzda devam edeceğiz. Upgrade'leyeceğiz bunları.
Hmm, zaten şimdilik de bu kadarlık yeterli arkadaşlar. Burada bölümümüzü bitirelim. <sighs> Umarım iyi bir bölüm olmuştur. Ee, biraz cümleler karıştı, kafam karıştı işin gerçeği. Onun için kusura bakmayın. Ee, bazen ne dediğimi kendim de bilmiyorum. Sabah çektiğim için olabilir kesin. Saat on şu an. Ee, uyanalı daha çok olmadı. Ama dedim Don't Starve şimdiden çekeyim hemen, e, renderleyeyim sonra atayım. Arkadaşların bir videosu olsun diyerekten. Beğeni atmayı e, unutmayın arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz tabii ki ve destek çıkmak istiyorsanız bu seriye. Beğeni atmayı unutmayın. Beğenilere önem gösterelim. Yani YouTube içinde bir önemi olmasa da fanlar açısından e, belki ya yeni gelen fanlar için öyle diyeyim, yeni gelen izleyiciler için bir önemi olabilir. Hani adam e, belki üç yüz şey beğeni olan bir videoyu izlemeye gider. Bizim elli beğenili Don't Starve'ı izleyeceğine. O yüzden hani bize teşvik edebilmek için beğenilere önem gösterelim. Evet, benden bu kadar. Bir dahaki bölümde inşallah görüşme dileğiyle diyorum ve sizlere hayırlı günler diliyorum. U-kab Gaming'den selamlarla görüşürüz.